Evet arkadaşlar, ikinci sınıf Türkçe dersinden ilk dersimiz alfabemizdeki harfler. Evet, şu sihirli lambayı tanıdınız mı? Yeşil renkli. Alaaddin'in sihirli lambası, bakın içindeki harfler sıkışmış. Gördünüz mü? Onun üstüne bir elle dokunduk mu içinden bakayım neler çıkıyor. Evet, A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet arkadaşlar, Alaaddin'in sihirli lambasına dokununca içindeki bütün harfler sevinçle dışarı çıktılar. Ne olmuş? Alaaddin'in sihirli lambasına dokununca içindeki bütün harfler sevinçle dışarı çıktılar. Yaşasın dediler. Düzenli beslenince de büyüdüler ve aşağıdaki gibi oldular. Ama çok da düzenli sıra olmuşlardı. Bakalım ne olmuş? Ya, küçük A'mız büyük A olmuş. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, toplam demek ki burada 29 tane harf varmış. Şimdi bu harfleri kendi aralarında ikiye ayıracak olursak sesli harfler ve sessiz harfler olarak ikiye ayırabiliriz. Sessiz harflerimiz 8 tanedir. Buna ünlü harfler de deniyor. A, E, I, I, O, Ö. Büyük harfleri de böyle gördüğünüz gibi.
Sessiz harfler ise 21 tanedir. B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Toplam 21 tane. Şimdi sesli harflere aynı zamanda ünlü harfler denirmiş. Sesli harflere ünlü harfler diyorlar. Sessiz harflere de ünsüz harfler deriz. Sözlükte sıralama konusuna girecek olursak bu aynı zamanda alfabetik sıra oluyor. Mesela A, B, C, bak A, B, C, Ç diye sıralıyor. İşte buna sözlük sırası diyoruz. Şimdi bir örnek yapalım. Araba, zil, cam. 3 tane kelimemiz var. Baştaki harflere bakıyoruz. Arabanın A'sı, zilin Z'si, camın C'si. Bu durumda A alfabemizde birinci olduğu için 1 olur. Fakat Z en sona geldiği için ona bakmayız. İkinciye bakıyorum C. Daha sonra Z. Birinci araba, ikinci cam, üçüncü zil. Bu kelimelerin ilk harflerine bakarak en öne A, sonra C, sonra Z harfi gelir. Sıralama birinci arabadır. İkinci cam, üçüncü zil. Evet. İkinci örneğimiz dağ, masa, yaşlı. Sıralamayı bul diyor burada. Da, D harfi birinci, M harfi ikinci, Y harfi de üçüncü. O zaman birinci dağ, ikinci masa, üçüncü yaşlı. Konumuzla ilgili, evet, konumuzla ilgili bir test uygulaması var. Ona bakalım. Soru 1'i görüyor muyuz? Alfabemizde kaç harf vardır? Alfabemizde kaç harf vardır? A 8, B 21, C 29. Evet, biraz düşünürsek 29 olduğunu buluruz ve C şıkkıdır.
Soru 2. Alfabemizin sırayla yazılmış hali hangi seçenekte doğrudur? Sırayla A'dan Z'ye kadar olacak. A şıkkına bakıyoruz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. B şıkkında A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Burada sesliler vermiş sanki. C'de B, C, Ç, D, E, F, G, M, Z, Y, T, A. Burada biraz karıştırmış. Demek ki cevabımız A şıkkı. Çünkü 29'unu istiyor. Üçüncü soru. Ünlü harflerle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Ünlü harflerle ilgili bilgi vermiş. A şıkkı 8 tanedir. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü şeklinde gösterilir.
Tekrar ediyorum. 8 tanedir. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü'dür. B şıkkına bakıyorum. 21 tanedir diyor. 21 tanedir. B, C, Ç, D, G, O, Ö, Z. C şıkkına bakıyorum. 29 tanedir diyor. Evet, 29 tane olan tüm harflerdir. Bize ünlü harfler sorduğu için A şıkkı doğru. 8 tane. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Zamanla bunları ezberlesek iyi olur arkadaşlar. Soru 4. Aşağıdaki ifadelerden yanlışı bul. Dikkat edin, yanlışı. Doğru değil. A şıkkı. Z harfinden önce Y harfi gelir. B şıkkı. A harfinden sonra C harfi gelir. C şıkkı. J harfinden sonra K harfi gelir. Biz doğru mu arıyoruz, yanlış mı? Evet, yanlış demek ki. Bakıyoruz. A şıkkı Z harfinden önce Y harfi gelir. Doğru. B şıkkına bakıyorum. A harfinden sonra C harfi gelir. Hayır, yanlış o. C şıkkına bakıyorum. J harfinden sonra K harfi gelir. Doğru. O zaman cevabımız B şıkkı. Son sorumuz 5. soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisi sözlük sıralamasında birinci, yani en önde olur? A şıkkı baba, B şıkkı şişe, C şıkkı yazı. Evet. Şöyle düşünürsek A, B, C, Ç diye gittiği için birinci olan babadır B harfinden dolayı. O zaman cevabımız A şıkkı. Teşekkürler arkadaşlar.